Evet, merhaba. Artvin'in Borçka ilçesindeyiz. Güzelyurt köyüne gideceğiz ve orada sevgili Uğur Dayal bizleri bekliyor. Bana bir konum attı ama burada GPS sağlıklı çalışmadığı için Uğur'a ulaşamadım. Yani konumdan ulaşamadım. Şimdi bir yöntem deneyeceğiz ama. Sevgili Uğur, beni duyuyor musun?
Evet, duyuyorum.
Uğur, şimdi nasıl bir yol izleyeceğiz? Nasıl geleceğim abi sana? Neredesin? Bulamıyorum seni.
<laughs> Ben evdeyim de. Şimdi Konumun alakasız bir yer gösteriyor.
Biz neredeyiz?
Yani oraya nasıl gittin onu bilmiyorum.
Abi vallahi GPS bizi buraya attı. Yani navigasyon bizi buraya attı. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Bir fikrin var mı? Yoksa kaybolduk dağlarda.
Dur, ben de şimdi kayda girdim. Heh.
Tamam.
Baba! Silah nerede? Ne yapacağız biliyor musun?
Evet.
Ben şimdi tabancayla bir el ateş edeceğim.
Bir el ateş edeceksin.
Ondan sonra acaba tabancayı bulabilirsem.
Acaba nerede Uğur?
Sonra sen şey yapacaksın. Yani yer saptaması yapacağız. Yakın bir yerde misin?
Tamam.
Değil misin diye.
Tamam.
Şimdi bir tane ateş edeceğim ama ilk ses önemli. İkinci ses yankı.
İkinci ses yankı. Birinci ses. Tamam.
Tamam mı?
Dinliyorum.
Dur şimdi. Hazırsak.
Evet, dinliyoruz. Kulağımız sende.
Bir saniye. Evet. Duydun mu?
Evet. Yani şu an bizim solumuzdan geldi ses. İkinci ses yankı olarak sağ taraftan geldi. Dolayısıyla şu an senin yerini kabaca anladık ama biraz daha ilerleyelim.
Bir saniye.
Evet.
Bir saniye. Burada sosyal mesaj da vereyim burada.
Tabii.
Silahı doldur boşalt yapıp kontrol ettik. Evet. Onu da <laughs> söyleyeyim de.
Evet.
Evet. Şimdi bak sen sesi duydun ya.
Duydum, evet, sol taraftan geldik. Dağın karşısındasın bu arada. Bayağı uzaktayız.
Ha, dağın karşısındaysam siz çok farklı bir yerdesiniz. O zaman şöyle bir şey yapalım. Benim babam eski Kızılderililerdendir. Burada bir tane ateş yakalım, tamam mı?
Tamam.
Siz dumana gelin hacı.
Dumana gelelim.
Ha.
Abi teknolojinin bittiği an bu. Çöktü şu an.
<laughs> Oğlum burası Artvin, Artvin. Burada navigasyon çalışmaz.
Teknoloji çöktü. Ya aslında şunu demek istiyor.
Tabancayla tak.
Şunu demek istiyorsun, o kadar vahşi bir doğadayız ki, her şey o kadar doğal ki. Burada öyle yol, iz, navigasyon, uydu, teknoloji çalışmaz diyorsun. Yani bu da Artvin'in doğasının ne kadar bakir ve vahşi olduğunu bize şey yapıyor, değil mi?
Aynen öyle.
Fethedilemez.
Fethedilemez, ulaşılamaz. <laughs> Tamam.
Eyvallah ateş.
Tamam sevgili Uğur, şimdi sen Ateşte yaktıysan.
Baba yaktın mı ateşi? Tamam şimdi bak ateşi yaktık.
Evet.
Tamam mı? Gerçi bu ateşin dumanını sen görene kadar ben buradan görmüyorum.
<laughs>
Sen bu ateşin dumanını görene kadar.
Evet. Tamam.
Tamam ben şimdi bu ateşin üstüne hemen yeşil ot alacağım iyice duman çıksın diye.
Tamam.
Oradan takipleşelim.
Tamam, okey. Anlaşıldı durum.
Kapatıyorum şimdi, ateşi körlüyorum.
Tamam. Tamam, görüşmek üzere Uğur. Tamam. Bulacağım seni inşallah. Evet Orhan abi.
Evet. Yani klasik yöntemler her zaman en iyi çözümlerdir.
Artun, bulabilecek miyiz oğlum Uğur amcayı?
Bulabileceğiz.
Nasıl bulacağız?
Dumanla.
Sese mi gideceğiz, dumana mı gideceğiz?
Ses duman.
Ses ve duman, bravo. Navigasyon çalışmadı, ses ve dumana doğru hadi bakalım gidiyoruz. Navigasyondan denedik. Yine şansımızı denemeye devam edeceğiz. Silahın sesini duyduk ama tam olarak nokta olarak nereden geldiğini yine algılayamadık ve devamında Uğur dedi ki ateş yakalım dedi. Şimdi ateşin dumanını bekleyeceğiz ve dumana göre ulaşacağız oraya. Ya şimdi Uğur, bir şey söyleyeceğim sana abi. Bir dakika, kapandı. Kapandı. Ha, şuradan. Ha, kaydedecek çünkü.
Alo.
Alo Uğur.
Bak Recep amca burada babamla birlikte ateş yaktı. Duman altı oldu burası. Duman altı. Sırlar dünyası gibi.
Uğur'cum bize bir kumpas var şu an.
Ne kumpası? Her yerden ateş mi yakıyorlar yoksa?
Abi şöyle Herkes ateş yaktı abi. <laughs> Abi.
Başka yerde ateş yok köyde ya. Onlar başka köyde duruyor.
Siz...
Onların yeri belli değil.
Babam diyor ki burada başka ateş yok diyor.
Sırttan
Onlar diyor başka köyde diyor.
Abi bir gözetleme kulesi buldum. Şimdi gözetleme kulesine çıkacağım.
Gözetleme kulesi değildir lan o, tuvalettir tuvalet. Ruslar demişler yani ulan alacaktık Osmanlı'yı ama her evde nöbetçi kulübesi var diye.
Bahsettiğin kulübeyi buldum. Bir dakika Uğur'cum, tekrar söyle onu.
Ne demişler?
Tuvalettir orası diyorum. Tuvalet, kulübe değil.
Öyle mi?
Ruslar, Osmanlı-Rus Savaşı'nda Ruslar demiş ki alacaktık Osmanlı'yı ama her evde bir nöbetçi kulübesi vardı.
Evet.
Cesaret edemedik demişler.
Uğur'cum tam bahsettiğin kulübe abi işte o burada.
Bir şey söyleyeceğim. O kulübeye baksana. Gerçekten aşağısı uçurum mu?
Abi, iki tane bak, bir tane böyle şey var, oturma yeri var.
Mavi mi şeyi? Kapısı.
Gerçekten bir tane tuvalet var.
Tamam. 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 Tamam.
Kar
Şeyi hatırlıyor musun? Hasan beni basmıştı o tuvalette. Sigara içerken.
<laughs> Yok.
O hatırlar mısın? <laughs>
<laughs>
O zaman Yol Arkadaşım ve Ben sayfasından gir izle o videoyu.
Tamam.
Eğer o tuvalet o tuvalette doğru yerdesiniz.
Abi şu an iki tane tuvalet var burada. Niye iki tane? Aynı acaba iki kardeş vardı da anlaşmazlıktan dolayı iki tuvalet mi yaptılar?
Aynen aynen. Şey yok yok burada öyle şeyler olmaz. Biri büyük biri küçük tuvalet için.
Öyle mi? Ha. Oo, <laughs> oo, çok lüks.
Şey diyeceğim.
Evet.
Burada içki içmek yasaktır yazıyor mu oturma yerinde?
Evet yazıyor, yazıyor.
Tamam, geleceğin yerin orayla alakası yok. Çok yanlış yerdesin falan.
Gerçekten mi? <laughs> Gerçekten mi?
Yok yok, şaka şaka.
<laughs> Dur abi bir dakika.
<laughs> Şaka şaka. Tamam.
Aşağı doğru.
Ya tuvalet senin sağında kalacak işte. Aşağı yukarı yok. Senin sağ tarafında kalacak. Yolun sağında.
Tamam. Tamam.
Devam edeceksin. Siz manastır...
Ben zaten oradan geldim zaten. Şu an tekrar geri döndüm.
Tamam, burayı geçmişsin o zaman işte. Geçerken cami görmediniz mi yolda?
He. Yolda cami görmedik abi. Ya altta bir cami görünüyor şimdi. He.
Ya ezan vakti olsa bir ezan okuyayım diyeceğim de camiden şimdi.
Yani
O yukarıdaki tuvalette miyim?
tamam.
He, yukarıdaki tuvalette.
Şu an şöyle Uğur.
Direkt ana yolu hiç bırakmasın rampa aşağı.
Tamam, o yolu hiç bırakmayın. Rampa aşağı gidin. Camiyi görünce durun.
İçki içmek yasaktır yerinden bakınca aşağıda cami görünüyor zaten. Bu bir imam mesajı, hoca mesajı.
He tamam. Tamam. Ben de buradan camiyi görüyorum ama ne sen beni ne ben seni göremiyorum.
Tamam. Tamam.
İkimiz de camiye bakıp oradan anlatalım dertlerimizi.
Tamam, altta camiyi gördüm. Caminin oraya doğru geleceğiz aşağı.
Tamam aynen.
Vadinin içine doğru. Tamam.
Caminin yoluna gireceksin.
Tamam hadi.
Tamam. Görüşmek üzere. Sağ ol.
Güle güle.
Uğur'un bahsettiği küçük şey yapılan yer tuvalet burası. Burada yiyorsunuz, içiyorsunuz. Burası da büyük tuvalet yeri. Ve bizim gideceğimiz yer de işte tam şurası, şu cami. Vadi aslında böyle küçük görünüyor ama kocaman bir vadi burası. Büyük bir vadi. Ve çok fazla ev var. Bir sürü köy var. Navigasyonda çalışmayınca önce silah sesini duyalım dedik. Silahın sesini duyduk. Ardından duman yakıyorum dedi. Şu an dumanı da gördüm. Evet, vallahi gördüm. Caminin tam üstünde. Cami şurada. Uğur'un evi de şurada. Bu defa olacak, tamamdır, artık gidiyoruz.
Evet abi, bu arada bir şey öğrendim. Bunlar tuvaletmiş.
Hı.
Orhan abi, birisi dedim niye iki tane yan yana tuvalet var? Birisi büyük, birisi küçük dedi abi. <laughs> Evet. Şimdi doğru adresi bulduk ve gidiyoruz abi.
Vallahi müthiş manzaralı.
Evet, dağın bu defa karşı yamacına Uğur'un tarif ettiği yere geldik. Az önce de göstermiştim size zaten. Buranın sonunda Uğur bizi bekliyor olacak. Umarız bu defa doğru gelmişizdir. Orada birisi görünüyor ama herhalde Uğur.
Bunlar gelene kadar biz tarlayı sürdük, gübrelemesini yaptık. Ondan sonra ben duşa girdim çıktım. Ondan sonra akşam namazını bir de eda ettim. Hala adamlar ortalıkta yok. Bakın şurada bir... Nerede? Şu parmağımın ucunda bir cami var. O caminin oradan böyle gelmeleri lazım. Bekliyoruz şimdi bakalım. Aha! Aha araba göründü. Aha göründü.
Bir fenomeni Karadeniz dağlarında bulmak kolay değil. İşte navigasyon çalışmaz. Ya silahla ya dumanla ya ateşle bulursunuz. Evet, işte orada bir fötörlü. Bakın.
Ulan videoyu dikine mi çekiyorsun?
İşte bulduk. <laughs>
<laughs> Instagram'a mı çekiyorsun videoyu?
Evet.
Keşke söyleseydin, dik çekerdim ben de.
Ay, merhaba Uğur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Abi hoş geldin, Uğur ben.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Meşhur Artun sen misin yoksa?
Evet.
Merhaba Uğur ben. Hadi şöyle bir park edin şöyle.
Evet, Kafkas arılarının diyarı Artvin'deyiz. Muhteşem doğa manzaralarını izliyorsunuz. Bahar yavaş yavaş geliyor memleketimize. Arıcılar da kovanlarına bahar bakımı yapmaya başlamış.
Dünyanın en güzel ballarını üretiyoruz. İtalya'ya gönderdiğimiz ballara opera aryaları söylüyoruz. Ege'ye gönderdiğimizde zeybekler söylüyoruz. Bakın bu İç Anadolu. Buna Neşet Ertaş söylüyoruz. Taşmış dışarı arılar. Bu arılar dünyanın en kaliteli balını yapar. Çünkü sanatla yoğrulurlar. Bakın şimdi mesela size Neşet Ertaş'tan bir türkü söyleyeyim. Zaidem kurbanım oy. Soksa bile çok tatlı, ballı sokuyor. Ne olacak halım? Mesela araya geçelim isterseniz. Bakın bunlar, bu İtalya'ya giden kovanımız. Buna şey söyleyelim. Toreador on garde, Toreador, Toreador. I songe bien mi songe combatan, quan yere te regard.
Toreador, Toreador, L'amur tatan. Evet, bunlar da İtalyanca anlayan arılarımız. Bu balda İtalya'ya gidecek. Sadece bir kovan üretiyoruz buna. Şurada da şey var. Yörük balları ve Ege balları. İsterseniz gelin. Öbür tarafta da şey var. Balkan balları. Balkan türküleri balları. Tadına bakmak ister misiniz? Birazdan şeyden sonra tattırırım size. İstanbul'a giden balımız var. Bunun için buna sürekli İstanbul türküleri söylüyoruz. Ey bostancı, aman ey bostancı, bir bostan ver. Hastam var aman aman. Hasta da değil Beyoğlu'nda dostum var. Hasta da değil Beyoğlu'nda dostum var. Bu arılar biraz alemcidir. Bunlara İstanbul türküleri söylediğimiz için biraz kafayı çekerler. O yüzden istediğiniz kadar vurabilirsiniz. Hiç bulaşmazlar. Dünyanın en rahat arılarıdır. Trakyalı gibi arılardır böyle. Şey, hiç umursamazlardır yani.
Aman be ya.
Evet, şimdi tadıma geçelim artık.
Evet.